Çocuklar merhaba, matematik dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü sınıf uzunluk ölçüleri konusunu konuşacağız. Peki dersimizin içeriğinde neler var? Uzunluk nedir? Standart olmayan uzunluk ölçüleri, metre santimetre arasındaki ilişki, kilometre ve alıştırmalarla dersimizi bitireceğiz. Peki hazırsanız başlayalım. Uzunlukları ölçmeye yarayan ölçü birimlerine uzunluk ölçüleri denir. Uzunlukları karış, adım, ayak, parmak, kulaç veya bir nesne gibi standart olmayan ölçme araçlarıyla ölçebiliriz çocuklar. Peki burada örneklerimizi verdik. Adım dedik, kulaç dedik, karış dedik ve ayak dedik. Ve herhangi bir nesne ile de ölçebiliriz. Standart olmayan ölçme araçları çocuklar kişiden kişiye farklılık gösterir. Örneğin benim adımım elli santimetre uzunluğunda olabilir. Sizinki otuz olur, kırk olur, veya elli beş olur, altmış olur. O yürüyüşünüze göre, adımınıza göre değişir. Standart değildir. Kulaç. Benim kulacım yüz santimetre olabilir. Sizinki doksan olur, seksen olur. Küçük kolluysan yetmiş olur, yüz on olur. Yani farklılık gösterebilir. Karış, benim karışım yirmi santimetre. Senin karışın on yedi, on altı, on beş. Başkasınınki yirmi bir, yirmi iki santimetre olabilir. Benim ayak uzunluğum yirmi beş santimetre. Seninki yirmi altı olur, yirmi üç olur, yirmi olur. Bunlar değişebilir. Standart değildir. Bizler, e, uzunlukları sınıflarımızda da bu şekilde ölçüyoruz çocuklar. Peki, e, bir tahtamız var. Sant-, yüz on, iki yüz on santimetre uzunluğunda ve ben bunu adımlayarak ölçtüm çocuklar. Kaç adım yaptı? Benim dört adımda ölçtüm bu tahtayı. İki kulaçta da ölçtüm tahtayı kulaç olarak. Bunların hepsi çocuklar kesin sonuçlar değil. Karış, kaç karışta ölçtüm diyelim ben bu tahtayı. on karışta da tahtayı ölçtüm. Ee, ne kadar? sekiz, sekiz adımda da, sekiz ayakta da bu şekilde ölçtüm. Bunun uzunluğunu bulmak için ne yapıyorum çocuklar? Benim a-, ayağı, adımın uzunluğu ne kadardı? elli santimetreydi. Kaç adımda ölçtüm? dört adımda. O zaman elli çarpı dört diyorum. elli kere dört kaç yapar? dört kere sıfır çarpalım şu şekilde göstereyim. dört kere sıfır sıfır, beş kere dört yirmi. iki yüz santimetre yaklaşık olarak ben bunun uzunluğunu buldum. Yaklaşık sonuçtur çocuklar. Burada da yüz çarpı iki iki yüz santimetre yaklaşık olarak tahtanın uzunluğunu buluyorum çocuklar. Bu sizde farklı çıkabilir. Çünkü karışınızın, adımınızın, ayağınızın uzunluğu farklı olabilir. Bu standart olmayan ve kişiden kişiye farklılık gösteren bir uzunluk birimleridir çocuklar. Peki şimdi standart olan, her yerde aynı sonucu veren uzunluk ölçülerine gelelim. Metre ve santimetre arasındaki ilişki. Uzunlukları ölçmek için çocuklar metre kullanırız. Metre kısaca M ile gösterilir. Bizim temel uzunluk ölçü birimimizdir metre. Metreden daha kısa uzunluklar santimetre ile gösterilir. Ve santimetre çocuklar C M ile kısaca kısaltılır. Burada mesela bir metre kurdele var. Çocuklar burada bir santimetre kurdele var. Evet, uzunluk farklarını görüyorsunuz değil mi? İşte bir metrenin içinde, yani bu kurdelenin içinde yüz tane bir santimetrelik kurdele var. Yani bir metre eşittir yüz santimetre. bir metre eşittir yüz santimetredir. Metreyi eline al, elinize aldığınızda her o sayı arası bir santimetredir çocuklar. Ve ondan yüz tane vardır. Metreyi santimetreyi çevirmek için yüz ile çarparız. Burada da görüyorsunuz zaten. bir kere yüz, yüz santimetre. Evet. Peki nerelerde kullanıyoruz biz bu ölçü birimlerini? Kalem, makas, kitap gibi nesneler santimetre. Küçük. Küçük nesneler. Boyumuzun uzunluğu metre ve santimetre beraber kullanıyoruz. Diyoruz ki mesela ben e, bir metre yetmiş sekiz santimetreyim. Veya e, bir metre doksan üç santimetreyim veya bir metre otuz dört santimetreyim diye ikisini beraber kullanıyoruz. Bina, ağaç gibi uzunlukları da metre ve santimetre ile ölçeriz. Bir, bir ağacın uzunluğu beş metre otuz santimetre diyebiliriz mesela. Evet, bu şekilde örneklendirebiliriz. Peki kilometreye bakalım. Kilometre çocuklar metre ile ölçemeyeceğimiz uzunlukları kilometre ile ölçeriz. Kısaca K M şeklinde gösterilir. Evet, bir kilometre bin metreye eşittir. Peki nerelerde kullanılır bunlar? Şehirler arası uzunluk, otoyollar mesela. Şehirler veya ülkeler arası tren raylarının uzunluğu. Bunların hepsi kilometre ile gösterilir çocuklar. Peki şimdi sizlerle bol bol alıştırmalar çözelim bakalım. Evet. Burada kısaltmalarını yazacağız. beş metre nasıl gösterilir?
beş M değil mi çocuklar? beş metre. Peki dokuz metre dokuz M. altı santimetre altı C M. üç santimetre üç C M şeklinde gösterilir çocuklar. Peki şimdi metreden santimetreye nasıl çeviriyoruz? Evet, burada örneğimiz var. Örneğimizde ne diyor bize? iki metre iki yüz santimetredir. Kısaltma şeklinde de bu şekilde. Ne demiştik az önce? bir metre yüz santimetredir demiştik değil mi? O zaman iki metre iki yüz santimetredir. Peki örneklerimizi yapalım. bir metre yüz santimetre ise üç metre üç yüz santimetre. altı metre altı yüz santimetre. yedi metre yedi yüz santimetre. iki metre iki yüz santimetre. dokuz metre dokuz yüz santimetre. beş metre beş yüz santimetre deriz. Çünkü bir metre yüz santimetredir. Peki bunun tersini yaparsak burada ne yaptık? yüz ile çarptık. Değil mi? üç çarpı yüz üç yüz, altı çarpı yüz altı yüz. yüz ile çarptık. Peki burada ne yapacağız? yüze böleceğiz çocuklar. Evet, üç yüz santimetre üç metre. Kısaltma şeklinde de burada üç yüz santimetre üç metre. Ne yaptık? yüze böldük. yüze bölerken ne yapıyoruz? iki tane sıfır atıyoruz çocuklar. Evet, iki yüz santimetre. iki yüzü yüze bölersem iki sıfır silmiş olurum. bir, iki sıfır sildim. iki metre. beş yüzü yüze bölersem iki sıfır sildim. beş metre. iki yüz santimetre, iki metre, beş yüz santimetre, beş metre. sekiz yüz santimetre yüze böldüm. iki sıfır siliyorum. sekiz metre. yedi yüz santimetre yüze bölüyorum. iki sıfır sildim. yedi metre. altı yüz santimetre yüze bölüyorum. iki sıfır sildim. altı metre. Ve dört yüz santimetre yüze bölüyorum. iki sıfır sildim. dört metre şeklinde yapabilirsiniz. Çocuklar çok kolay. Bunları bu şekilde yapabilirsiniz. Peki. Şimdi parçalanmış şekilde verilen uzunluk ölçülerini tek bir birim altında toplayalım. Evet. Metreden santimetreye çevireceğiz hepsini. Metre santimetre olarak karışık verilmiş. Peki dört metre kaç santimetredir?
bir metre yüz santimetre olduğuna göre dört metre dört yüz santimetre artı yirmi altı santimetremiz de burada var. Ne oldu? dört yüz yirmi, dört yüz santimetre yirmi altı daha zaten söylerken de buluyorsunuz dört yüz yirmi altı santimetre. Yani dört yüz yirmi altı daha dört yüz yirmi altı. Evet, beş metre kaç santimetredir? bir metre yüz santimetre olduğuna göre beş metre beş yüz santimetredir. altı santimetre de burada var. beş yüz altı. Görüyorsunuz, okurken de buluyoruz. iki metre iki yüz santimetredir. Artı altmış bir de burada var. Ne yapıyor? iki yüz altmış bir. Gördünüz. iki yüz altmış bir santimetre diyebiliriz. yedi metre yedi yüz santimetredir. on dokuz da burada var. Okuyoruz. yedi yüz on dokuz. yedi yüz on dokuz santimetre ediyor çocuklar. Peki üç metre üç yüz santimetredir. Artı kırk iki de burada var. kırk iki santimetre. Ne yapıyor? üç yüz kırk iki santimetre. Evet. sekiz metre sekiz yüz santimetredir. Artı doksan sekiz de burada var. Okuyalım. sekiz yüz doksan sekiz santimetre çocuklar. Evet, bu kadar kolay. Şimdi çocuklar santimetreyi parçalayacağız. Az önce yaptığımızın tersini yapacağız. Santimetreyi parçalayacağız. Peki nasıl bulacağız? yüz santimetre bir metreydi. Peki burada kaç tane yüzlük var? dört tane yüzlük var. dört yüz santimetre diye parçalıyoruz. Artı yirmi altı santimetre. Peki dört yüz santimetre kaç metre yapardı? yüz santimetre bir metre ise dört yüz santimetre dört metre. Geri kalanını yazıyoruz çocuklar santimetreye. altı yüz dokuzda altı tane yüzlük var. O zaman altı yüz santimetre artı dokuz santimetre deriz. altı yüz santi, yüz santimetre bir metre olduğuna göre altı yüz santimetre altı metredir. Geri kalanı santimetreye yazıyoruz. dört tane yüzlük var. dört yüz santimetre artı altmış santimetre. Evet. dört, dört yüz santimetre dört metre eder. Geri kalanını santimetreye yazıyoruz. iki tane yüzlük var. iki yüz otuz yedi santimetre, iki yüz santimetre Artı otuz yedi santimetre de burada var. iki yüz santimetre iki metre yapar. otuz yedi de burada var. Onu da santimetre bölümüne yazıyoruz. beş yüz otuz iki santimetrede beş tane yüzlük var. beş yüz santimetre artı otuz iki santimetresini de yazıyoruz. Evet, beş yüz santimetre beş metre eder. otuz iki santimetrede elimizde kalan, onu da santimetreye yazıyoruz. iki yüz altmış bir santimetrede iki tane yüzlük var. iki yüz santimetre artı altmış bir santimetresi kaldı. Onu da yazalım. iki yüz santimetre iki metre yapar. Geriye altmış bir santimetre kaldı. Onu da buraya yazıyoruz çocuklar. iki metre altmış bir santimetre olarak. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizler de bol bol alıştırma yaparak bunları çözebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.